Arkadaşlar, teknik direktör kariyerimizin on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Artık ara döneme girme, girmek üzereyiz. Çok az kaldı. Ee, şurada toplam dört maç sonra Aralık ayı bitecek ve transfer sezonu açılacak. Biz de bu transfer sezonunun açılmasını dört gözle bekliyoruz. Takımımızda bazı radikal kararlar almak durumunda olduğumuzu fark ettim. Bunu size bir söyleyeyim öncelikle. Fazla paramız yok. O yüzden bazı oyuncuları maalesef satılığa koyma kararı aldım. Bunlardan biri de büyük ihtimal daha şu an yüzde yüz değil ama Dries Mertens yaşı itibariyle e, finansal bakımdan da bayağı iyi satılabiliyormuş bu fiyata. Eğer bu fiyata satılırsa çok güzel olur. İkinci isim ise Kerem Aktürkoğlu. Bu sezon kötü performansıyla zaten dikkat çekiyordu. Avrupa'da oynama hayali de vardı zaten. Fazla da zarar görmeden gitmesi en hayırlısı olur. İşte bu iki oyuncu olmadı. Bir de Frederic Midtsjø ile Kerem olabilir. O artık bakacağız, şu maçları bir oynayalım. Evet, şu an üçüncü sıradayız. otuz altı puanımız var. Bir maç eksimiz var Fenerbahçe'den. Aynı puandayız. Çok güzel. Beşiktaş'tan üç puan eksiyiz. Beşiktaş kimle oynuyormuş hemen bir bakalım şöyle. Beşiktaş Adana Demir deplasmanı, Adana Demir dördüncü. Güzel. Adana Demir de sağlam takım ya. Şöyle ilk sekizi bir göstereyim size, hatta ilk onu. Zaten ilk sekiz şeyler çekilmiş ya. Ee, zaten öngörülen takımların hepsi var. Başakşehir, Karagümrük. Karagümrük hiç şeyde yoktu. Konyaspor geçen senenin favori takımlarından. Bu sene fazla iyi değil. Ee, İstanbulspor, Ümraniyespor, Kasımpaşa. İstanbul takımları zaten hep aynı. Evet, şimdi Kasımpaşa on yedinci mi ne? Bu maça geçeceğiz. Önce takım yönetimine bakalım. Biraz şey yapmamız lazım takımı. Frederic Midtsjø'nun oynaması lazım azıcık. Midtsjø oyna bakayım. Bu eş sen de oyna. Kaleye Okan oynatacağım bugün. Okan'ın oynaması lazım. Rol olarak da kaptan Mertens yapalım. Juan Mata'yı yedeklere alalım. İkinci dönem çok iş düşebilir eğer satış olursa. Bakacağız ona artık. Forvet'te Icardi dursun. Başka almak istediğimiz Bello'yu ya daha şu an Bello'luk bir şey yok. Barış Alper. Barış Alper oynasın burada. Tamam. Kadro böyle bu şekilde. Zaten taktik şeyini önceden yapmıştık. O yüzden şimdi maça geçiyoruz.
Geçen bölüm Trabzonspor maçıyla kapatmıştık. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda Kasımpaşa ile karşılaşacağız.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Ultra Aslan her zamanki gibi yerini aldı. Artık son maçları eksiksiz atlat, eksiksiz, eksiksiz atlatmak istiyoruz.
Every reason to believe this will be enthralling. I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Back.
Maç başladı. Gördün içeriği.
Towards Icardi.
Vurdu.
Opportunity. Oh, really sound goalkeeping.
Arnold. Abdül.
Mertens.
Mertens. Güzel açtın önünü.
Mertens! The keeper flings himself at the ball.
Oy.
They just need to take one of the chances they've created to get themselves ahead today.
Mitsio. Kapattın. Çok güzel.
Well, visionary passing.
Bu şekil işte.
Able to close down the shot.
Baba sen ne yapıyorsun ya?
Reboyeda.
Oy. Çok güzel araya kaçtı. Yunus artı Icardi.
So effective cross aimed at the back post. There is the goal to open the scoring.
Bilmem kaçıncı golü. Sayamıyorum artık. Süper Lig'e damga vurmaya devam ediyor. Geldiği ilk günden beri. Mauro Icardi.
Well, let's take another look, and it's a very good goal, and they deserve it, you have to say. They've been excellent.
Aslan payı kimin mi? Aslan. Haydi abicim. Sizi bir kenara alalım. Barış Seferovic herhalde Barış.
Pass.
Barış Alper.
This looks promising.
Ara ara forma şansı bulmaya başladı Barış. Vur babam içeri.
Well, he read that brilliantly.
Mata. Seferovic. Burası hantal. Onun topu alıp beklememiz lazım biraz. Seferovic. Seferovic çok güzel.
Excellent ball over the top.
Oy.
Lethal piece of finishing.
Oy oy oy.
Drove home with true conviction. Tremendous goal.
Tecrübe abidesi.
Well, here it is again. He hits this so swiftly, doesn't he?
Formda olmasını istediğimiz Juan Mata sahnede.
That's a brilliant goal from a top-class player.
Mükemmel vurdu. Üf üf üf. Müthiş gol. Çok iyi ya. Çok güzel gol.
And it's with Bahoken.
Gol yemeyelim. Okan Kocuk güzel maç çıkardı.
Ivantinovic.
Orada bir sıfır iken tut, tut top var.
Oh, goal to reduce the deficit.
Aferin Arnold. Çok güzelsin oğlum.
My goodness, that gets the pot boiling.
Evet şu an
There it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
güzel. Önemli olan galip gelmek. Her zamanki gibi.
Well, they look so good up front, don't they?
Bazı maçlar vardır.
The movement, their ability to turn with the ball, and their combination play was brilliant at times.
İyi oynamadığınız halde kazanırsınız.
That's why they're scoring so many goals, and long may it continue.
Bölüme iyi başladık.
Mitsuo de alışıyor biraz yavaş yavaş. Yani bayağıdır oynamadı çünkü. İlk on bir oynamadı. Evet. Beşiktaş. Beşiktaş iyi gidiyor. Burada bazı araştırdığımız oyuncularımız var. Onları size şeyde Mata iki golünü attı. sekiz maçtır yenilmiyormuşuz. Güzel. Bunları zaten biliyorsunuz. Ama şimdi Sivasspor ligin on beşinci sırasında evimizde oynuyoruz. Avantaj olarak güzel. Bu mücadelede Yusuf Demir gir. Kerem Aktürkoğlu gir. Leo Dubois gir. Frederic Mitsio gir. Torreira bu maç biraz oynamasın bakalım. Juan Mata. Okan Kocuk gir. Roller. Kaptan Mertens. Tamam, böyle bu sefer de bu şekilde oynayacağız. Oynamayan oyuncularımıza da forma vermek istiyorum o yüzden. Mauro Icardi.
All eyes on Mauro Icardi in a rich vein of form and number one in the scoring charts. Can he do it again today? Live on E A T V.
Evet, güzel bir hava var.
Hello, wherever you happen to be. This is the scene here at the Donbass Arena in Donetsk.
Nef Stadyumunda Sivasspor karşısında.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is
Umarız güzel bir sonuç, güzel bir oyunla galip geliriz.
Quickly as possible.
Mertens.
Hopefully we get a really good game here.
Icardi. Icardi, Icardi. Icardi başladı hemen. Icardi çok güzel başladı. Affetmiyor. Mükemmel gol. Erken gelen goller çok güzel oluyor. Alkışlıyorum takımımı, çok güzel. Mauro Icardi işte bu şekil.
Fredrik Ulvestad. Well, the attack looks promising. Oh, good-looking run. In with a chance.
Yapma.
Oh, that is a moment of pure quality. A goal for football lovers to enjoy the world over.
İşte bu olmadı. Nelson takıldı orada arkaya.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Bu kadar kolay çalım yememeliyiz ya.
And the finish showed great composure. Just to the left.
Nelson ne yapıyor?
Fredrik Ulvestad. Musa, can they forge ahead?
Yok abi.
They do! And you've got to say they're good value for the lead.
Well, here it is again.
Ahmet Musa mı?
It was a...
Attacking opportunity.
Yapma.
Could be on for him here.
Okan. Güzel.
And the emphasis is on creativity.
Tamam. Tamam.
This could square the game.
Bu işte ya. Kaleci oynayamaz işte böyle. Bu şekilde. Geçen maç dinlendi. Geldi bu maç çatlattı.
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
Sir Alex Oliveira.
He hits it with so much power. The keeper had no chance.
Sergio Oliveira sahnede.
Fantastic finish.
Güzel.
Putting the ball back. Now can they create something? And the keeper showing tremendous command.
Okan. Okan, Okan, Okan. Clinton N'Jie. Haydi bir kontra.
Let's see about the delivery. Well, it took a deflection. That'll be a corner.
Sivas taraftarı da dolu dizgin statta. N'Jie.
Who's going to get on the end of it?
Kaldır, kaldır.
Well, not quite accurate enough.
Well, his movement was good. The tactic.
Yiyecektik ha.
Into the advanced position.
Güzel. Mertens. Bakarak oynayın.
Back with Icardi.
Bakarak oynayın. Çok güzel.
Mertens.
Lan oğlum bir kere de şansın olsun lan. Her vuruşta bu adam atıyor ya. Mauro Icardi. üç iki öndeyiz. Oy süper süper süper.
Well, he's lost the ball.
Kerem.
And room now out on the wing. Will he play it in?
Oy.
He cuts in from the wing.
Oy. Oy. Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum sen? Yedek kulübesine koştu takım.
Well, let's look at this again, Derek. The transition when the ball changes hands is so quick.
Helal olsun Kerem'im benim. Aferin aferin. Her maç böyle oynasan hiçbir şey yok.
And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
Salak salak işler yapıyordun hep.
That's a top-class finish.
Çok güzel. Müthiş. İşte böyle. Çok güzel. Şanslıyız. Icardi.
And a good-looking ball.
Başakşehir'in üstadı. Oy süper vurdu Yusuf.
Well, what a stop that was.
İki, iki gol at.
Now can they counter clinically?
Oliveira yapma.
Well, it fizzled out. Will he play it in? Clinton N'Jie. Wonderful chance.
Oy direkt. Ondan sonra Trabzon maçımız var. Ziraat Türkiye Kupası rövanş maçı.
Dangerous looking through ball.
Abi Cubo. Hem offside'ı bozuyorsun.
It has to be. And oh, it's in.
Abi bak.
We cannot declare this contest over.
Kaldı yirmi dakika.
They still believe.
Tek gol fark.
Through
Ya Nelson.
Can he open them up here? That could cost them at this late stage.
Oy dışarı gitti. Vallahi var.
And there goes the final whistle.
Çok şükür yine tehlikeli bir skor ama bitti.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Well, Derek, it was a tight game. Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaped.
İzleyenler zaten daha iyi biliyordur. Eksiğimiz ben de biliyorum da.
Well, the attack looks promising.
Stoper, stoper, bek, stoper diye bağırıyor zaten. Son dakikalar. Oo, Fenerbahçe. Jesus dedi hastalandı herhalde. Evet, ikinci tur maçımız. Icardi. Şampiyonlar Ligi'nde ne alem? Şöyle bunu da gösterelim. Real Madrid Sporting, Chelsea Barcelona eşleşmesi. Dortmund Liverpool. Güzel eşleşmeler var. Bayern Münih nerede? Bayern Münih. Oo, Bayern çıkamamış mı? Yapma. Şöyle bir Fenerbahçe'nin şeyine de bir bakmak istiyorum. Fenerbahçe. Şöyle heh, Avrupa Ligi. Grup aşamasına bir gelelim. Fenerbahçe on bir puanla çıkmış son on altı turunda. Ee, Trabzonspor da çıkmış. Helal olsun, tebrik ediyoruz. Trabzonspor Avrupa'da devam ediyor yoluna. İşi zor. Ligde de iyi yerdeler. Vallahi işimiz zor. Trabzon deplasmanında bir defa galip gelmiştik. Bu sefer formaları değiştirelim. Değişiklik olsun. Ben siyah giyeyim. Onlar da mavi giysinler bu sefer. Oğlum Trezeguet bak. Şerefsiz herif. Geçen maç. Keremcim gel bakalım. Muslera oynasın bu maç. Sacha Boey oynasın. Oliveira, Torreira, Yunus. Mertens yerine Mata. Sonra da Icardi. Abi Cubo, sen oynayacağını sanmıyorum bu maç. Senin yerine Kazımcan gel. Haydi bakalım. Zorlu maç. iki ikinin rövanşı.
Well, what a game we have in store for you today. The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium.
Evim Visca.
The tension palpable. Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T V.
Mauro Icardi. Seferovic başlamıştı. Evet.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Trabzon'da taraftarlar doldurmuş stadı olan yine iki ikinin rövanşındayız.
My name's Derek Ray. I'm delighted to have. Moments do you think we'll see from him Today, Stuart.
Well, Derek, in the last game, he was absolutely outstanding.
Oh, brilliant goalkeeping
Aferin Muslera. Aferin oğlum.
on the counter-attack.
Harika. Boey. Girdin içeri.
And the cross is very much on.
Açtın ortanı.
Making sure nothing untoward happened.
Kerem nasıl vuracak ki o top? Mata indirdi. Oliveira. Oliveira.
Big chance. And a goal!
Mata!
And now they're in control of the situation.
Mata! Bu.
Can they see this through?
Trezeguet gibi yap oğlum. Ha?
Well, as you can see, he hits this with so much power.
İadeyi şey yapalım dedim.
Just look at the follow-through. So athletic.
İadeyi lütuf al.
That's a dynamic strike.
Juan Mata. Açıyı müthiş ayarladı. Juan Mata.
Letting it go as they keep the ball.
Lan nasıl geliyor adamlar? Juan Mata.
Well, the counter chance looks very real.
Böyle yaparlar işte. Böyle. Böyle Yunus.
What a perfect ball now. How about this?
Oliveira.
Oh, a clinical counter-attack and so close to a goal.
Yapma. Biraz acele ettik. Biraz acele ettik.
Well, that's exactly what they look
Güzel geldik yine. Yunus Mata. Aferin oğlum. Kerem.
Opportunity to deliver the cross.
Kerem. Icardi.
Juan Mata.
Oliveira. Çat çat çat.
And in it goes! How important could that be? A two-goal advantage in the tie.
Sergio Oliveira sahnede. Dakika kırk beş. iki sıfır öndeyiz. Yuhlamalar arttı. Bizim taraftarlar coştu.
Well, here it is again, and just look how he turns away from his marker and then gets his shot away.
Juan Mata'yı gördün mü? Bir gol bir at.
That's a very...
Could play it in. Gomez. Gomez!
Çok güzel.
Well, there's a keeper on song.
Well, how did he stop that? That's just unbelievable. Well, that's woken up these fans. They haven't had too much to cheer about so far.
İki maçtır salak saçma goller yiyoruz ligde.
Elects to go short. Has the strength to hang on to it.
Hadi Mata'm benim. Alırsın sen onu.
Ömür. Well, it looked highly. Icardi. Is it going to be?
Çata. Uf be.
The keeper diving magnificently to make sure he got
Hemen bu oyuncu değiştirelim. Icardi. Tam burada ihtiyacım yok sana. Seferovic'e var. Kazım gir. Oliveira Mitso gir. Tamam. Haydi.
there.
Dört tane. Haydi şimdi. Şimdi tam sırası. Ama sen ne yap?
Who's going to get on the end of it? That's it away.
Nelson. Ben bu adamın gol atacağını düşünüyorum. Haydi oğlum. Rashica.
Now the delivery.
Seferovic.
And the ball is loose.
İndir Mata.
And thumped away.
Mitsio. Nelson.
Juan Mata.
Juan Mata. Gördü Yunus'u. Yunus. Yunus.
Oh, could be.
And a goal! What a magnificent display!
Deplasmanda Trabzon'da gol atmayı seven bir Galatasaray var.
It's such a one-sided contest here.
üç sıfır. Frederic Mitsio.
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it? He was always going to score from there.
Ha şöyle ya. Sondaki işaretim alkış değildi.
So full of the joys because they are moving on.
Evet.
Well, it was never in doubt, was it?
Yuhlamalar var. Hiç umurumuzda değil.
That was a brilliant performance over the two legs. They looked dangerous in attack, dominated the defence, and played with great intensity.
Trabzon'dan, soğuk Trabzon'dan üç sıfırlık skorla dönüyoruz.
They've certainly been able to beat them this sort of
İlerliyoruz. Evet. Beşiktaş'ın ardında ikinci sıradayız. Oo, Fenerbahçe ile aramızda altı puan fark var. Icardi süper oynuyor biliyoruz. Bu, bu bölümde e, dört maç oynayacağız. Çünkü diğer bölümde transfer yapacağız sadece. Zaten de atladık. Güzel. Bu bölümde de Giresun maçımızı oynayalım. Deplasmandaki Giresun maçını. Biz Giresun'la oynamıştık. İçeride oynamıştık. Şimdi artık ikinci devrenin maçı gibi. İkinci devrenin ilk maçı başlıyor. Sonra ara dönem geliyor. İki oyuncuyu kaybetmiş. Hemen bakalım kim. Oo, İsmail. İsmail ve Gomis. Sözleşme imzalayıp satasımız var aslında bunu. Buffett'in bir Gomis. yedi ay içinde bitiyor. Tamam, onu şeye koyalım o zaman. Gomis'le. İsmail satasım yok ya. Ha, Gomis zaten transfer listesinde. Biraz yaşlandı tabii, eski Gomis değil. Evet. Formalar güzel. Takımımıza bakıyoruz. Oliveira Torre, Boey, tamam tamam. Güzel. Bu şekilde çıkalım. Sonrasında artık Allah kerim. Bakacağız. Cubo'ya yerine Mata'yı alalım, tamam. Bu maçı da oynayalım artık, diğer bölümde devam edeceğiz. İkinci yarı başlıyor. Artık daha hızlı bitirmemiz lazım.
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather.
İkinci sezonu da FIFA yirmi üçte Allah izin verirse orada devam edeceğiz.
Absolutely perfect playing conditions.
Eğer Şampiyonlar Ligi'ne çıkarsa kadromuz yine aynı olacak.
My name is Derek Ray, the decisions here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Burada kimi alırsak orada aynısı olacak. Mertens. Mertens Trabzon maçında oynamadı.
And what we have coming up for you is live action from the Turkish Super League.
Delleniyor. Rashica.
What might we see today, Stuart?
Rashica.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off.
Rashica. Rashica, Rashica, Rashica.
There we go! It is the ideal opening.
İşte bu. Bu kadar. Kilidi açtık. Taraftarlar mutlu. Beşiktaş'ın ardında üç, üç puan gerisindeyiz. Çok güzel.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Rashica, Borja Sainz'ı bakkala yolladı.
And from there, he never looked like missing.
Aradan iğne deliğinden geçirdi topu Rashica.
That's a lovely goal.
Bu Milot Rashica süper oyun.
This looks promising. And it goes! The leveler! Thrilling stuff here.
Belli oldu da bu daf. Bu diyaf.
Well, as you can see, what an excellent back heel this is to set up the goal.
Biraz belli ettik yiyeceğimizi. Rashica.
And making his move inside.
Rashica.
Superb block. And that's fantastic goalkeeping to get across and deal.
Tut. Ferhat. Ha, Ferhat.
Surely do a bit of damage here.
Icardi Torreira. Torreira. Torreira.
Can he put it in? And a goal! Just like that, they're back in front.
Yorum yok. Yorum yok. Güzel.
Well, let's have another look, because this is a goal they have thoroughly deserved.
Ya bunları yaptığımızı biliyoruz artık.
They've played really well so far.
Takımımızı şey yaptırmayalım öyle. Zaten biz bunları yapamazsak kötü. Neyse geç. Offside var orada.
Gets it forward.
Boey.
Icardi. And a goal to really bolster things for them.
Tamam abi, bu kadar işte.
Two in front.
Gol kralı sahnede. Icardi. Evet, Giresunspor'u üç bir yeniyoruz. İkinci yarıda izlemeye değer şey bulamadık. Evet, ilk gol yenmeyen maçlarda altı. Süper. Helal. Şöyle bir bakalım artık. Bu bölümümüz bu kadar olacak. Hemen şunları göstereyim. Diğer bölümde transfer yapacağız. Yeni bir bütçemiz var. Bu bütçe şeyi çıkaracağız. Bunlar bütçemiz bu değil aslında. Diallo ile Lukanets'i şey yapacağız. Artık satılacağımız isimleri ayarlayacağız diğer bölümde. on üçüncü. on üç mü? on dört mü artık? Kaç oldu bu? on üçüncü bölüm bu. on dördüncü bölümde ayarlayacağız. Şu an on dokuz maçta ikinci sıradayız. kırk beş puanımız var. Çok iyiyiz. Gol krallığında da Icardi zaten birinci. Evet, diğer bölümde transfer yapacağımız ara dönem bölümünde görüşmek üzere. Hoşça